Eda hadi balıkları getir. Yavaştan ayıklayalım.
Al işte.
Fare, fare var. Şefim koş, fare var be. Fare var, koşun be.
Zeliha? Zeliha. Ne faresi?
Edo fare var, şuraya girdi vallahi billahi ya. Kocaman be.
Nerede gördün?
Dur sakin ol. Ne?
Ejderha kadar fare, dişleri bu kadardı böyle bana kıh yaptı.
Ya saçmalama Allah aşkına burada.
Vallahi kıh dedi.
Allah Allah. Nerede, ne gördü acaba? Zeliha. Zeliha. Açar mısın kapıyı Zeliha?
Tamam sakin ol, açarlar şimdi.
Uf, ama burası soğuk oda.
Aman abartma Eda ya. En kötü bana hala sen diyemeden ölürüz.
Sen mi?
Diyorum ki aylardır çalışıyoruz hala böyle sizli bizli.
Ee, ama burası iş yeri.
Hmm. Profesyonel adam benim.
Ee, Zeliha, açsana sen kapıyı artık.
Ya <laughs> beş dakikaya gelirler. Sakin ol.
Ama siz de fazla rahatsınız.
Vallahi rahatım. Yani restoranı kapatmak üzereyken iki tur üst üste çok iyi oldu.
Restoranı kapatmak üzereyken mi?
Eda bayağı üç aydır sinek avlıyoruz. Tabii ki restoranı kapatmayı düşündüm. Ki bence tehlike hala geçmiş değil.
Ama biz daha bu restoranı yeni açtık. Müşterilerin yavaş yavaş alışması çok normal.
Şefle Eda nerede?
Ben de.
E balıklar nerede?
O da bende. Ama parmağıma bak, parmağıma.
Yani ya ben şanssızım ya beceriksizim falan. Bilmiyorum.
Hayır. Benim gördüğüm en iyi şef sizsiniz.
Sensin de bakayım.
Ya şef.
Ya de.
Sensin.
Yüzüme bak. Sensin de.
Sensin.
<laughs> Küpeye bakacaktım.
Ha.
Çok güzelmiş. Beğeniyorum tarzını.
Sizin de gömlekler, yani senin de gömlekler hep böyle jilet gibi duruyor yani.
Senin de. Hı.
Nasıl öyle duruyor acaba? Derler ya hep erkekler daha dağınık olur diye. Tek başına yaşıyorsan yani nasıl oluyor acaba?
Evet. Tek başıma yaşıyorum.
Ben aslında onu da merak ettiğimden değil, şey, ee, şeyden dolayı ilgimi çekti.
Hı.
Ütü.
Hı.
Ütü başka bir kavram ya, onun için.
Öyle mi?
Hı hı.
Ütü nasıl bir kavram? Bana biraz ütülerden bahseder misin ya şu an <laughs> gerçekten çünkü.
Ya şey, <laughs> niye öyle dediysem.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen soğuktan öleceğiz diyordun. Bayağı sıcak basmış yani. Resmen sıcak.
Ya ben sizi buraya kadar... Oha! Öpüşüyor muydunuz?
Ee,
Ee, e,
Gördüm, birbirinizi oluyordunuz.
iki kilo domates alalım buraya. Tamam mı Eda?
Vallahi öpüşüyordunuz ha. Öyle eblek eblek birbirinize bakıyordunuz Edo.
yo. Tamam, her şey tamam.
Görüyoruz filmlerde böyle eblek eblek bakışılır. Öyle gözler kapanır, dudaklar açılır. Umarsızca ve yarın yokmuş dercesine böyle. Aynen buydu gördüğüm. E gelin kapatayım kapıyı bir daha.
Deli bu kız ya.